Kızlar kızlar pıttıkları sızlar. Boyum küçük gösterme anasını satayım. Anacığını satmam, babacığı bekar kalır otuz bire devam.
Onun gülmesi var ya, ben geçerim onu gülmekten yana.
Ne yan yattı, yan yattı çamura battı. Amına kodumu çatla, sağ kulağını sikeyim.
Çok ateşli oluyor yaşlı nedense. Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor, vurdukça vuracağı geliyor.
Yamulmuşsun amcık ağzı, dik dur. Çok vurdurma, yamulmuşsun amcık. Şimdi işeyeceksin oraya şey amcık ağzı.
İşemem kesinlikle, üstüne işerim ben. Şimdi ben dikkat et, kaçma buraya, beri gel, karşıma gel.
Gel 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 böyle gel.
Ne varsa demiş, yaşlarda var. Seksi yaşlarda var. Bak kaçmayacaksın. Üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir.
Eyvah eyvah.
Ha, hadi söyle bir.
Onun için böyle duruyorsun?
Ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturdu gibini günah sokma.
Ne belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış. Yürü amına koydum bombası. Yemiş de sıçmamış.
Bu kadar küfür yeter.
Yeter amına koydum sade benim, hadi herkese alın.
Hay amına koyayım. Bu ne oğlum? <laughs> Ben hayatımda böyle muhabbet dinlemedim. Ya dünyanın en epik muhabbeti bu ya.
Yaşlarda var. Seksi yaşlarda.